Babası Çiçekes'i Don Camilo'ya gözünü bile kırpmadan vermişti. Oysaki Çiçekes'in gönlünde bir başka Yiğidos vardı.
Bunu nasıl yaparsın? Kamil öyle evlenmeyi nasıl kabul edersin?
Babam öyle istedi. Ona hayır diyemezdim.
Sen babanla daha dün tanıştın ya. Peki. Baban ne derse onu yap. Baban sana camdan aşağı atlamanı söylediğinde hiç düşünme. At kendini.
Ana baba gibi yar olmaz. Bağdat gibi diyar olmaz. Bunu sen de biliyorsun.
Gözlerime bak ve bana doğruyu söyle. Kamilo'yu gerçekten seviyor musun? Kamilo'yu gerçekten seviyor musun dedim sana.
Evet. Çılgınlar gibi seviyorum Kamilo'yu.
Sevdano. Benimle evlenir misin?
Ya ya. Bu yüzden burada bekliyorum ben. Birkaç sahne sonra hemen evlenelim. Ve seyirci benden nefret etsin. Böylelikle reytingimiz artar.
Yiğidos aslında Sevdano'yu sevmiyordu. Ama reyting için bunu yapmak zorundaydı. Abisi Burak ise Sevdano'ya aşkından habersizdi.
Hadi Sevdano. Gidelim buradan.
Şu anda kendi öz kardeşime hain planlar yapıyorum. Sevdiğim kızı elimden aldığı için çok fazla öfkelendim. Arkadaki gerilimli müzikten de anlayacağınız üzere ona insanın insana yapmayacağı kadar kötü şeyler yapacağım. Böylelikle reytinglerimize reyting katacağız.
Çiçekes aslında Kamilo'yu sevmiyor ve hatta ondan nefret ediyordu. Ama onunla evlenmeye mecbur kalmıştı. Çünkü Kamilo onu tehdit ediyordu.